Sabahleyin uyanıp banyoya doğru gittiğimde genellikle artık her şey hazır bir şekilde şampuanı kafama sürüyorum. Geçmişteki olaylar aklıma geliyor ve garip bir şekilde geçmişteki olayları düşünüyorum. Ve şöyle yapsaydım şöyle olurdu, böyle yapsaydım böyle olurdu. İstemsizce de olsa geliyor kafamın içine. Yani güne böyle başlıyorum bazen ve bu hiçbir şekilde iyi bir başlangıç değil. Yani aslında beynim bir nebze geviş getiriyor sanki. Ya yaşanmış olayı yeniden getiriyor, getiriyor, önüme pişiriyor. Tekrar düşünmemi sağlıyor bunları. Doğru bir şey mi? Değil. Beni strese sokuyor sadece. Ve bu gerçekten benim hiç hoşuma gitmiyordu. Oturdum bu konuyu araştırdım. Gerçekten bu sadece bende mi var? Yani kafayı gerçekten takıyor muyum gereksiz şeylere? Çünkü gerçekten bir yerden sonra artık canımı sıkmaya başlamıştı. Ve araştırdım, buldum. Ruminasyon. Yani ruminasyon zihinsel geviş getirme, tekrar tekrar düşünmeyi tanımlayan bir sözcük. Geçmişte yaşanan olumsuz olayları sık sık düşünmeyi ve konuşmaları tekrar etmek kadar gelecekte yaşanacak olaylarla ilgili takıntılı bir şekilde düşünmeyi ve fazlaca endişe duymayı tanımlar. Ne kadar tanıdık bir olay değil mi? Hepimiz gereksiz bir şeyle, radikallikle bunu yapıyoruz. Çoğumuz yani. Ve bu bizi gerçekten strese sokuyor. Çünkü bir, elinde olmayan, kontrolünde olmayan bir şeyi düşünüyorsun. Şöyle olsaydı böyle olsaydı. Tamam, olmuş bitmiş. Niye düşünüyorsun ki? İki, olmamış bir şey hakkında düşünmeye başlıyorsun. Şöyle olsa böyle olur, böyle olsa. Yani her halükarda hem önden gidemiyorsun hem arkadan gidemiyorsun. Biliyorsunuz ki bazı insanlar geçmişe çok çok takılı olurlar. Geçmişte yaşarlar. O kadar çok geçmişte yaşarlar ki takılı kalırlar ki onda. Geleceği yaşayamazlar. Hayatı kaybederler geçmiş uğruna. Geçmişi değiştiremezsin. Geçmişi istediğin kadar düşün, istediğin kadar kendini kırbaçla, geçmişte yaptıklarını kesinlikle değiştiremiyorsun. Yapacağın tek bir şey var: geleceği düzeltmek ve eğer düşüncelerini bile bu esir ettiyse emin ol beynin seni yavaş yavaş artık geviş getirmeye başlamıştır. Yani ruminasyon sende de vardır. Ki birçoğumuzda var. Geçmiş ve gelecekte takılı kalmak. Tamam, biz takılı kalırız da insanlar genellikle negatif yanı konuşmayı daha çok severler. Negatif insanda kortizol hormonu salgılar. Ve kortizol ne işe yarar biliyor musunuz? Evet, stres hormonunu salgılar. Gelecek veya geçmişe takılı bir şekilde yaşamak, yaşamak da denmez aslında ona, düşünmek, aşırı bir şekilde düşünmek ki artık bu hayatı kendine zindan ediyor. Hiç de sağlıklı bir yaşam tarzı değildir. Şimdi geleceği takılı bir şekilde düşünüyor, problemleri biliyor, problemlerin çözümlerini düşünmüyor, problemlerden kaçıyor, problemlerin üzerine gitmiyor. Halbuki problemleri düşünerek sadece problemleri düşünmüş olursun, büyütmüş olursun, bir illüzyon yaratırsın kendisine. Ve bu senin de daha fazla düşünmeni sağlar ve böyle bir kısır döngüye girmiş oluruz. Problemleri düşünmek çok da bir fayda sağlamaz. Problemleri çözmek için düşünmen gerekir. Bunu yapmazsan problem büyür ve daha büyük problemler yaratır. İşte genellikle böyle insanlarda böyle problemler var. Yani kendi adıma konuşmak gerekirse problemi biliyordum. Tamam mı? Çözüm üzerine düşünmüyordum. Daha çok vakit öldürüyordum. Vakit kaybettirmeye çalışıyordum ki o problemden kaçayım. Kendi kafamda böyle düşünüyordum. Çözdüm. Kaçmayacaksın. Çünkü kaçtığın anda en büyük ihaneti kendine yapıyorsun. Kendine olan özgüvenini zedeliyorsun. Yani bilinçaltına yerleştiriyorsun ki abi ben problemlerden kaçan bir insanım. Yapamıyorum. Vakit öldürüyorum. Problemi görüyorum ve kaçıyorum. Bunun aslında ne kadar bir aşağılık bir şey olduğunu insan düşünmesi gerekir. Yakıştırmaması gerekir insan kendisine. Ne demek bir problem var ve sen o problemden kaçıyorsun. Olmuyordu. Kötü hissediyorsun. Özgüvenin düşüyor. Özgüven düştüğünde daha da çok düşünüyorsun. Keşke bu işi yapsaydım. Daha da büyük bir kısır döngüye giriyorsun. Al sana büyük bir kar topu çığa dönüşüyor ondan sonra. Peki bu düşünceler geldiğinde ne yapmamız lazım? Yani beynimize giren düşünceleri biz kontrol edemiyoruz çünkü yerleşmişler bir şekilde. Dışarıya çıkıyorlar, kostüm giymişler, saklanıyorlar. Biz bunları sadece düşünebiliriz. Yani bir fikir gelir genellikle. Ben geçmişim hakkında bazen düşünmeyi çok sevmem ama geliyor aklıma. Soruyorum mesela, tamam şu anda geldin de ne için geldin yani? Bir işime yarayacak mısın? Önemli mi şu anda bunu düşünmem bir şey değiştirecek mi? Ya da hakikaten o düşünceyi söylerim kendi kendime. Bitti. Keşke zamanında çalışsaydım. Keşke zamanında. Tamam çalışsaydım. Zamanında yapsaydım. Ne olacak şimdi? Gelecek hakkında bir şey mi değişti? Ondan daha önemli bir işlerim varsa onu düşünmeye başlarım. Baskılamam. Ama en azından onun da köşede durmasını sağlarım. Çünkü gelecek her halükarda. Yavaş yavaş onun dışa vurmasıyla artık yok oluyor. Beyin bir yerden sonra artık onu unutuyor. Çünkü kalmış bir şekilde orada sıkışıp kalmış ve dışarıya çıkmak için bir şekilde yol arıyor. Kendini göstermeye çalışan bir çocuk gibi yani. Ne kadar çok dikkat edersen ona, daha çok böyle bakar sana. Ama bir yerden sonra artık sıkılır, çekip gider. Baskılamaya çalışırsan, görmezden gelirsen daha çok böyle bacağından falan çekmeye çalışır senin. Böyle fikirler de böyledir yani. Aniden gelirler. Gece uykuda gelirler, bazen sağa sola dönersin. Bazen banyoda gelirler. Şahsen bana banyoda çok geliyorlar. Ama düşünmemeye çalışıyorum desem yalan olur. Hayır. Sadece bunları düşündüğüm anda, fark ettiğim anda daha önemli kategorideki düşünceleri düşünmeye çalışıyorum. Zor oluyor mu? Evet. Ama en azından birazcık daha faydalı oluyor. Düşündüğümüz her şey hayata geçecek diye bir şey yok. Yani birçok düşündüğümüz şey zaten hayata geçmez. Ender. Yani toplasak 50-60 tanesi o kadar düşüncemizden hayatımıza geçirmişizdir. Bu yüzden her düşünceyle savaşırsak zaten o kadar enerjimiz yok. Bir şekilde onlarla kenara gelmemiz lazım. Onları oldukları gibi kabul etmemiz lazım. Çünkü savaştığın anda zaten enerjin bitiyor. Daha da çok sanki böyle kök şey gibi, çekiç gibi sanki daha da çok dibe vuruyorsun. Görmemeye çalışıyorsun ama beynine daha da derinlere saplamış oluyorsun.
Bırak kendiliğinden çıkacak zaten. Biz meditasyon diyoruz. Yani çimler üzerine uzanıp böyle yoga pantolonları giyerek güneşi selamlayın demiyorum. Hayır. Ama kendinize bir vakit ayırın. Oturun böyle sahil kenarıdır ya da sakin bir yerdir. Alın çayınızı, alın kahvenizi, neyse artık. Hakikaten kendinize bir, bir buçuk saat vakit ayırın. Düşüncelerinize dalın. Çünkü o düşünceler gerçekten çok derindir. Kendi kendinizi gezdiğiniz anda zaten anlıyorsunuz. O düşünceler ortaya çıkıyor, görülüyor. Ve görüldükleri anda artık sakinleşmeye başlıyorlar. Rahatlığa ulaşıyorlar. Ve ondan sonra sizi rahat bırakıyorlar. Görülme ihtiyaçları var. Bunu yapmazsanız her halükarda sizi rahatsız edecekler günden güne. Negatif bir düşünceyi düşünmemeye çalışırsanız, ondan uzak gezmeye çalışırsanız, yani geri tepmeye çalışırsanız daha güçlü bir şekilde geri döner. O yüzden yani kendinizi bir rahatlatmanız için yalnız başınıza bir iki saat geçirmeniz gerekiyor. Kafanızı rahatlatmanız gerekiyor. İşe yarıyor. Hakikaten işe yarıyor. Ben uzun yürüyüşleri tavsiye ediyorum. Uzun yürüyüşler çok rahatlatıyor. Bazen insanlar diyorlar biz bu kadar derin düşünüyoruz. Yani geçmişteki hatalarımızdan ders çıkarmak için ya da şöyle geleceği derin bir şekilde düşünüyoruz. Aslında oradaki derin düşünceyle buradaki geviş getirme olayı çok farklı. Orada ileriye dönük bakıyorsun, yapıcı düşünce içerisindesin, negatif değilsin. Ha, tabii ki geriye dönüp baktığında da arada sırada hatalarının farkına varabilirsin, ders çıkarabilirsin. Bu gayet normaldir. Yapman da gerekir. Ama bütün enerjini, geceni gündüzünü boşu boşuna kendini sıkarak keşke böyle yapsaydım, keşke şöyle yapsaydım, böyle yapacağım, şöyle yapacağım diyerek kasarsan hiçbir şey yapamazsın. Yani derler ya, 1000 tane söz bir tane küçük işe bedel değildir. Yani bunu da bir kenarda tutmanız gerekiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani kafanızı rahatlatın. Çünkü her şey orada başlar ve orada biter. Şimdilik hoşça kalın.